Merhaba arkadaşlar. Şantiyemizin artık e, bitme aşaması, toparlama kısımlarına geldik. Burada Buski sayaç e, yerinin değişimini yapıyor şu an. Burada gördüğünüz gibi boğma yapılıyor tesisat. Şurada J C B ile kazı. Şantiyemizin düzenlenmiş parke taşı öncesi son hali. Sayacımızın mümkün mertebe olabilecek şekilde e, kimseye engel olmayacak bir yere koyduruyoruz. Şu an kendi parsel sınırımızın içerisinde bu alan en uygun yer. Gördüğünüz gibi zemin kotunu, yol kotunu vererek sayacın kodunu burada düzenlemeye yap- yapıyoruz. Bu şekilde. Hat oradan buraya çekilecek. Bu şekilde zemin ayarlamasını bahçe duvarının ve parke taşının üst kısmında kalmayacak şekilde şurası düzenlenmiş ve parke taşımızı hesap ederek on üç on beş santim yüksekliğe göre şu şekilde kotumuzu verdik. Boydan buraya oturtulacak. Bu şekilde gördüğünüz gibi betonarme sayaç yeri.